Değerli yaylar, bu hafta odağınızda sevdikleriniz, konfor alanınız, günlük rutinleriniz, sağlığınız olabilir. Gönül işleriniz hareketleniyor, keyfinizi kaçıran krizler, ödemeler olabilir. Ama bir yandan destek de görebileceksiniz. Konfor alanınızı oluşturmaya, düzenlemeye ve ailenizle ilgilenmeye de devam edin. Bu hafta mottonuz, değerliyim, değerimin farkındayım. Kıymetli oğlaklar, bu hafta mottonuz, yüreğimin sesini duyuyorum, işinizden kazancınız artabilir. Fakat sizi içsel olarak kırgınlığa uğratan, pişmanlıklar yaşamanıza neden olan kişilerle muhatap olmanız gerekebilir. Odağınız bu hafta mümkün olduğunca sezgileriniz olmalı. Aynı zamanda sözlerinizi özenli seçmeniz bir haftadasınız. Değerli kovalar, bu hafta mottonuz, konfor alanımı oluşturuyorum. Odağınızda para, kararlar, ev, yuva, aile konuları olabilir. Bu hafta artık hayata pişmanlıklar olsa bile daha ılımlı bakmaya başlayabilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermeniz gerekiyor. Sanki kendinizi yeniden yapılandırıyorsunuz. Önemli farkındalıklar edineceksiniz. İlişkiler, aşk, flörtler cephesinde hayatınızda özel biri yoksa geçmiş bağlantılı biri gelebilir. İlişkiniz varsa dengeli kararlar alabilirsiniz. Bu hafta şansı biraz daha hissedebilirsiniz. Sevgili balıklar, sezgilerinizi önemsemelisiniz. Parasal olarak sevdiklerinize bazı harcamalar yaptıysanız da sizi rahatlatabilecek gelir akışları gerçekleşebilir. Kendinizi önemsemeniz gerektiğini fark edebileceksiniz. Sözcükleriniz çevrenize şifa gibi gelebilir. Odağınızda ağırlık olarak değerleriniz, yakın çevreniz, yuvanız, eviniz olabilecek. Onlarla bağlarınızı güçlendirin. Bu hafta iç dünyanız daha huzurlu. Bu hafta mottonuz, kendimi seviyorum.